Evet.
Evet.
Rıza ne yapıyorsun? <laughs> Skandal olur. İkinci defa düğünden hemen önce böyle.
Yok ya, ben bunu o zaman sana almıştım da şimdi bende kalmasın diye getirdim.
Ha. Ha. <clears throat> Yok ama yani ben bunu kabul edemem.
O zaman ben de sana vermiş niyetine denize atarım.
Kız manyak mısın? Koskoca tek taş bana ver olmadı.
İçeri girer misin?
İçeri girer misin? Yok Rıza, sen bunu en iyisi Nur Hayat'a ver.
Yok, olmaz çünkü içinde aşkım yazıyor. Öyle yazdırmıştım.
Hı.
Bir de Nur Hayat senden daha minyon, ona büyük olur bu.
Anladım. <clears throat> Nur Hayat'ın yüzüğünün içinde ne yazıyor?
Ben ne bileyim, ablam aldı onu o gün. Yani bir şey yazdırmadılar herhalde içine.
Sen yazdırsaydın ne yazdırırdın?
Allah herhalde şöyle yazdırdım. Böyleyken böyle.
Çok romantik.
Öyle bir beklentim yok artık hayattan. Ben o denemeyi yaptım. Cevabımı da aldım. O defteri kapattım. Bunun modelini değiştir istersen. Sözlü nişanlı falan sanmasınlar. Güle güle tak.
<clears throat> Bir şeyler diyecektin ama.
Dedim galiba.
Kız, ben size bir şey söyleyeyim mi? Yarın bu düğünün olmaması hepimizin hayrına.
Ama olacak.
Ah yazgı, ah güzel yazgı. Fazla peruğun var mı gülüm? Ama gerçekçi böyle karikatür istemiyorum. Festival filmi kafasında olacak.
Rıza yok mu?
He, bir saat gecikti.
Yani bir saat de bayağı bir.
Bir saate demek bir saatte bayağı uçakla Bodrum'a gidiyorsun yani.
Telefona da ulaşılamıyor.
Bodrum'a gitmiş olmasın o?
Ha, ay çok merak ediyorum. Ha düğünde falan değilim. İyi olsun da. Nikah şart mı canım? İptal olur ne olacak?
Tabii canım, ah sağlıklı olsun da.
Canım sağlıklı olsun, kız erkek fark etmez.
Ha?
Ha?
Bence gelmez o.
Yok vallahi bence de gelmeyebilir yani yapmadığı <laughs> şey değil, bilmiyorum ki Nur Hayat daha iyi bilir.
Yo, sen de bilirsin az çok.
Yok yok, kesin gelmeyecek ya. Wow, sürpriz de uzay ya.
He, bana da öyle geldi de bilemiyorum da.
Rıza?
Ya ne panik olmuş herkes. Ben 5 dakika geç kaldım sanıyorum. Telefonun şarjı bitti.
Ee?
Ya esi benim bu saat eski ya. İleri alınmamış 8'e 10 kalayı gösteriyor.
Ha. Biz de sen gelmeyeceksin diye.
Ee?
Ay ödümüz patladı ya. Aman Rıza. Haydi canım, haydi, annemler orada. Herkes gelecek 9'da. Hadi oyalamayın, çabuk çabuk.
Tamam.
Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim. Eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Geri ver bence.
Niye ki?
Bitir bu işi, adam evleniyor.
Ha, aklı mı kalır?
Seninki de kalır.
Ne yapayım, gideyim nikah kıyılmadan önce yetişeyim vereyim mi? Bu mu yani?
Bana fark etmez.
Yarın mı versem acaba yüzüğü?
Yarın bana çok uzak.
Ha çünkü düğünden sonra balayı da yokmuş. Hiç anlamadım zaten bu nasıl balayısız böyle düğün. <laughs> Bir şey saçma geldi bilmiyorum yani. Yarın buradalar mesela.
Yarın bana çok uzak.
Bir şey söyleyeceğim, o haneke geyiği ne? O şey mi, dalga mı o?
Yok gerçek. Hani ki beni filmini istedi, ben kabul etmedim Deniz.
İçimde sen her gün yalanlar söyledikçe can verdi kalbimde sessizce.
Ablan ne yapıyor?
Hiç evde. Sakin bir gece.
İyi. Aman o çocuktan kurtuldu ya.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum. Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar Bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece İçimden bir masalın külleri uçtu bu gece.
Nurhayat kaçtı.
Ha gördüm.
Gel gör ki yalnız tek hece.
Sen?
Çok değil, kısa zaman önce.
Yüzüğü.
Geri verme, denize atarım demiştim.
Yok Rıza.
Her gün yalanlar söyledikçe can verdi kalbimde sessizce.
Benimle evlenir misin?
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.